Oyunlar genel olarak bizleri eğlendiren ve eğlenceli vakit geçirmemizi sağlayan aktivitedir. Ama kimi zaman da korku ve gerilim konusunda izlediğimiz korku filmlerine bile taş çıkarabiliyor. Zaman zaman oynayanları yerinden zıplatıyor, zaman zaman gerim gerim geriyor. Bu videoda bizleri korkutan ve atmosferiyle gerebilen beş tane oyun ve oyunların bölümünü derledim. Eğer video hoşunuza giderse aşağıdan videoya like atarak bunu belirtebilirsiniz. İyi seyirler. Soma'nın yapımcıları tarafından geliştirilen Amnesia Rebirth, tansiyonu olanlar için oldukça tehlikeli bir korku oyunudur. Ucuz korkutma tekniklerine başvurmadan bizleri sürekli diken üstünde tutan çeşitli bölümleri vardır. Bunlar arasında gerginliğimizi en üst seviyeye çıkartan yer ise Cezayir'de bir çölün ortasında içine girdiğimiz mağaradır. Ortamın karanlığı ve sesleri yüzünden kesinlikle oyunlardaki en korkunç yerler arasına girebilir. Ayrıca bu mağarada birçok gizem de vardır. Resident Evil Village oyunundaki en korkunç bölümün House Beneviento olduğu kabul ediliyor. Karşımıza çıkan yaratıklar bizleri son derece geriyor ve oyun bizi her zaman diken üstünde tutmayı başarıyor. Oyunun tek aksiyon içermeyen bölümü olan House Beneviento bölümünün ilham kaynağı ise Silent Hill P T gibi duruyor. Efsane oyun yapımcısı Kojima'nın yarım kalmış bir korku oyunu Silent Hill P T. Yarım haliyle bile en korkutucu yapımlar arasına giren Silent Hill P T'deki koridor mekanları oynayanları son derece gererek korkutmaktadır. Özellikle atmosferi ve bölüm tasarımı konusunda çok başarılı bir oyundur. Sonu gelmeyen koridorlarda her turda farklı bir korku olaylarıyla karşı karşıya geliyoruz. Yılların eskitemediği, halen daha insanları gerim gerim geren ve remake yapım aşamasında olan o efsanevi oyun Silent Hill iki. Oyun iki bin iki yapımı olmasına rağmen atmosfer olarak o kadar güçlü ki her an insanı germeyi ve korkutmayı başarıyor. Oyundaki en ürkütücü mekanlardan olan Toluk Hapishanesi kısmı ise sahip olduğu tasarımı ve atmosferiyle rahatlıkla oynayanları korkutmayı başarıyor. Belki de oyunda bizleri en çok korkutan ve oyunun eşsiz atmosferine daha çok sokan bölümdü. Bölüm oldukça karanlıktır. El feneri kullanarak ilerleyebildiğimiz bölümde zeminde yürümek bile insanı rahatsız ediyordu. Joel ile gergin ve karanlık ortamlardan geçip cesetlerin yanından yüzerek geçilen bu bölüm kesinlikle oyunlardaki en korkunç yerlere girebilecek düzeyde bir bölümdür. Bu kısımda oyun etraftaki yaratıkların ürkütücü sesini de ekleyerek oyuncuya gerginlik hissini sonuna kadar yaşatıyor.
Bu videodan şimdilik bu kadar. Bu videoda beş tane oyun bölümüne yer verdim. Eğer güzel bir beğeni gelirse bu videodan bir tane daha yapabilirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.